Mevlüt Bey, Türkiye'den Orta Doğu'daki savaşın son hali nasıl gözüküyor?
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın vizyonunda Türkiye gördüğü için ve dünyada kabul edilebilir bir askeri gücümüz, dünyadaki ülkelerin gizli servislerin, dolayısıyla liderlerinin bildiği silahlarımız vardı. Olağanüstü silahlarımız vardı. Birçok ülkenin çekindiği silahlarımız var. İşte hayalet gemilerimiz, denizaltılarımız, torpidolarımız. En son ne dedi Cumhurbaşkanı? İşte gök kubbe konusunu dile getirdi. Biz bu gücümüzle Türkiye her açıdan millileştiği için özellikle Amerika'nın ve yabancı ülkelerin ülkemize soktuğu irili ufaklı her rütbeden, her kesimden, her yaştan Lawrence'lerle uğraşıyor. Ajanlarla uğraşıyor. Dolar, euro, ihracat, ithalat konusundaki sıkıntılar. Orta Doğu'da biz güçlendikten sonra ne yaptık? Bölücü terör örgütü PKK konusunda Milliyetçi Hareket Partisi Devlet Bahçeli'nin girişimiyle dünyanın en büyük terör örgütlerinden 50 yıldan beri Türkiye'yi ekonomik olarak, manevi olarak yüz binlerce gazi, yüz milyarca dolar para harcamamıza sebep olan bir terör örgütünü ne yaptık? Bertaraf ettik. Bölücü terör örgütü dedi ki biz artık tasfiye edilmek zorundayız. Abdullah Öcalan diyor ki İsrail bize 40 yıldan beri devlet kurma sözü verdi. Bu tarihtir, bu milattır. Terör örgütünün tablosunu ortaya koyan inanılmaz bir itiraftır. Yani İsrail ne demiş? Size ayrı bir devlet kuracağız demiş. Bakın.